Merhaba arkadaşlar, ben Lifluk ve bugün Yazı Yavaş Yapı Kapışmalarının 6.
Baş...
bölümüne hoş geldiniz. <clears throat> Ve Ahmet yine.
Merhaba arkadaşlar, ben Başyar ve bugün sizlerle Minecraft Yavaş Yapı Kapışmalarının 6. bölümüne hoş geldiniz. Nereden kalmıştık? Din falan. <laughs>
En son dinlerle şey yapıyorduk hani.
Hemen devam ettiğimiz için arkadaşlar. Çünkü pek bekletmeyelim. Çünkü bayağıdır video gelmiyor. Benim 4 gündür. Doğukan da 4 gündür sanırsam.
<laughs> Bir gündür.
Bir gündür.
Hatta bugün bile video attım yani. Eğer duyurulan video sayılıyorsa bugün attım.
Ben de... Ha, yok, duyurulan saymıyor. O gameplay.
Sayılmıyorsa bir gün önce.
Benim 4 gün oldu herhalde. Çünkü hiç çekirdek çekmedim. Yani böyle alçıyı falan çıkardım. Elim uyuşuktu.
<laughs> Ay kıyamam.
Yapamadım. Doğukan ne yapıyor kanki, iyi misin?
Yanımda mısın lan?
Bir gün <laughs> yok lan. Bir gündür görüşmüyoruz. Nasılsın?
Aa, kulağım kaşınıyor kanka. Kaşıdım.
Git bir banyo yap lan. Leş.
Oğlum kaşınıyor kaşınıyor. Kirlilikten değil. Kaşınmak Allah Allah. Senin burnun kaşındığında gidip burnunu mu yıkıyorsun?
Evet.
Tamam. Götün kaşındığında
Boş ver <laughs> falan. <clears throat> Ne yapacağım?
yıkamıyorsun, yıkamıyorsun mu yani? Hani niye boş ver dedin ki, yıkıyorum deseydin.
<clears throat> Yok yıkamıyorum.
Şimdi bak insanlar yanlış anlar ama bak.
Öyle kalıyor. Tabii ki de yanlış anladılar şu an.
Evet. Boş ver dedin çünkü yani.
Bizim insanımızda yanlış anlama duygusu çok fazla.
İnsanım bak.
<laughs>
<laughs> İlk bölüm şey oldu ya. Dejavu olduk.
Yok lan, ben bunu bilerek kasıtlı olarak.
Biliyorum, ben de sana konuyu bilerek oraya getirdim.
<laughs>
Şaka şaka lan. Bende o kadar yetenek var mı lan?
Sende o kadar yetenek yok tabii ki de.
Drop like an earthquake.
Doğukan copyright.
He.
<laughs>
Sordum mu sor çiçeği annene bana. Bunun copyright yok gençler, özür dilerim.
Allah.
Hani aklıma ilk gelen şarkı buydu. Yine şimdi lütfen dini katmayın araya. Lütfen.
Lütfen dini araya katmayalım. Please.
Ya çünkü bakın ben Müslümanım ama Leaf Gaming ateist. Hatta Leaf Gaming'in hiçbir dine mensup değil. Hiçbir inanışı yok.
Bir dakika Doğukan, bir şey soracağım. Bu şeyi yaptığımız evlerin için doldurmak zorunda mıyız?
Tabii ki de. Yoksa onun ev olduğunu nereden anlayacağız?
Dışından.
Leaf Gaming ateist dedim ya, yanlış oldu birazcık.
Bir saniye.
Leaf Ne?
Efendim. Kanki bir dakika geliyorum ben.
Tamam. Leaf Gaming hiçbir şeye inanmıyor gençler.
Sen devam.
Hiçbir şey, hani hiçbir şeye takılmıyor. Hiçbir inancı yok. Hani öyle bilin yani. Çünkü ben ve kanal...
Aile baskını, aile baskını.
Kapat mikrofonunu, bana ne?
<laughs> Tamam oğlum, gitti. Geçti.
Ben ve Leaf Gaming ayrı şeyler. Yani o yüzden ben eğer burada konuşuyorsam tamamen Leaf Gaming adına konuşuyorum. Video çektiğim zaman Leaf Gaming'im ben.
Ve Doğukan ateist.
Öyle düşün. Ben ateist değilim. Müslümanım ben.
O bir Müslim.
Elhamdülillah.
Kanki
Ama işte dediğim gibi kanal hiçbir şeye inanmıyor yani, hiçbir şeye. Ne ateist ne şey.
kanal çünkü o bir canlı değil.
Evet. Bu yüzden de olabilir. Seninki daha mantıklı hatta.
Bunu bağlayayım da yoksa sen bayağı bir çökeceksin böyle giderse.
Evet aynen.
<laughs>
<laughs> Oradan bir çıktı Allah yok falan, tövbe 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 lan tövbe.
Kardeş ne diyorsun falan.
Gidiyoruz bak yavaş yavaş ya biz de.
Kanki gökdelen dikebiliyoruz mu?
İstersen yani.
Peki Johnny Sins'i çizebiliyoruz mu?
Gökdelen yapmakla aynı şey değil mi zaten o?
Evet. İşte onu diyorum.
İşte arada bir K ile T farkı var.
Evet. <laughs> Evet.
Bu güzeldi bak. Yaz bunu bir yere.
<laughs> Aa, yazdım. Bir daha unutmam.
Bakalım buraya 10 tane edecek mi? 11 tane.
Şey, Johnny Sins'in saç şeklinin ne olduğunu bilen var mı?
Babaannesi kaçar. Bir tane şeyle kaçırdım ya. Bir tanecik ya. Bir tanecik cam lazım bana ya.
Gel vereyim.
Hayır istemiyorum.
Vermem güzel. Umurumda değil.
Ya yumurtayı attım, içinden canlı tavuk çıktı, öyle bir şey var mı ya?
<laughs> Oo, oo, canlı tavuk.
Canlı tavuk derken şey yani büyük tavuk. Tamam.
Canlı tavuk. Abi tamam sus, bir süre görüşmeyelim.
Canlı tavuk.
<laughs> Canlı tavuk.
Allah sen yumurta yediğin zaman içinden ölü tavuk çıkıyor. Hadi yavrum buna ne diyeceksin?
<laughs> Abi, nasıl ölü tavuk çıkıyor?
Hadi yavrum. Oo! Brrrr. Lan canlı mı yiyorsun lan sen onları yoksa?
Lan civciv ölü mü çıkıyor? Evet. Çiğ çiğ. Kanlı kanlı.
Şey neyse arkadaşlar, bölümün sonuna geldik.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Dedikten sonra videoyu kapatanlar var mıdır acaba?
Oğlum o kadar da değil yani, alttaki barı göremiyorlar mı ya? O kadar mı yani?
Vallahi bilmiyorum.
Drop like an earthquake. Lan bak yine kopyaya giriyoruz.
Copy. Open copy style.
Lan!
Ne?
Kuzu spam oldu.
What?
Önümde kuzu doğdu. Şiyeme lan oğlum. Neyse.
1, 2, 3, 4.
Tamamen İslami şartlara göre kestim kuzuyu.
Dua ettin mi?
İçimden ettim.
Hı. Biliyorsun.
Ya yarın ders ama ne güzel ay gidiyor. <laughs> Pazar günü ders olmasına bayılıyorum ya. Sabah erken kalkıyorum ama yani yine de
Niye lan? Evden kurtuluyorsun çünkü değil mi lan?
aynen. Sıkıldım artık. Neyse zaten
Benim de işte Rus, benim de pazar günleri Rusça kursu.
bu sene son. Oh, Rusça kursu. Ne öğretiyorlar? Dobroşka mabroşka.
Şeye,
Abi onu çok merak ettim. O ne demek ya?
ne Dobroşko mu?
Ha aynen.
Vallahi hiç bilmiyorum. Google çeviriye gir bak. Biz daha onlara gelmedik kanki.
Abi Dobroşko mabroşka yani kime Rusça biliyor mu desen herkes Dobroşko der ya.
Dobroşko.
Yani bu biliyorum anlamında yani.
Yok kanki ben biraz daha genel bilebiliyorum hani.
Dobroşko. Genel derken bunu biraz bize açar mısın?
Yani şey olarak.
Genel.
<laughs> Yanlış anlaşılmasın lütfen.
Evet, genel ev.
<laughs> Yok.
Rusça.
Hayır.
Doğukanca. Ukayca.
Böyle bir şey var mı ya? Reklam yapmayı unuttum.
Abazaca.
Lütfen reklam. Please don't stop. Abi şimdi bize bir fırın lazım.
Abi fırının yok mu?
Fırın ya abi, fırın derken ateş yani. Ve insanlık ateşi bulur.
Fırında. Ama Doğukan insanlıktan çok uzaktadır.
Yanlışlıkla bular diyecektim ya.
<laughs> Bekledim biliyor musun?
Ve insanlık ateşi bular.
Bir an bekledim hani. Dedim bular der mi?
Şey var ya hani, bir tane kız var ya. Ben gülüyor muyum? Ha yok, nasıldı? Ben gülmüyorsam kimse gülmez. Ama ben gülüyorsam herkes gülür.
Gülür.
Türkçe terk.
<laughs>
Bizim Türkçe hocası görse var ya, kadın intihar eder ya.
Türk Dil Kurumu bunu kovmuş, dışlamış.
Ki bizim Türkçe hocamız yok öyle yani, düşün.
Bizim edebiyat hocası, dil anlatım hocası bunu görse öldürür lan.
İşte o Türk.
Tokat manyağı yapar.
Ben gülüyor muyum? Hayır, gülmüyorsun. Tamam o zaman.
Am Amını toyu.
Lütfen herkes şu an YouTube'un arama şeyine. Tabii video izledikten sonra özür dilerim. Şey yazsın. Savaş mı düğün mü belli değil yazsın. Çıkan ilk videoyu izlesin.
Ha,
Orada benim yorumum var. <laughs> Onu da beğenin.
Pompalıyla
Abi 103 like almış ya.
pompalıyla girmiş abi adam. Yere yatırmış. Sen bizim kızımı alıyorsun lan falan.
<laughs> Abi düşünsene bir de onları reddedeceksin. İstemiyorum kızı falan diyeceksin.
Kanka bak, çok canın sıkkın, kavga çıkarmak istiyorsan şunu de.
Allah.
Sen bizim mahallenin kesine pıs dediğinde, tamam mı? Pıs mı dediğinde döv.
<laughs>
Yani bu kadar. Bu olay yüzünden kavga çıkar. Sonra bir güzel dayak ye gel.
Abi siz nerede yaşıyorsunuz ya? Önerin bana da ben de orada yaşayayım ya.
Biz kanki Ankara,
Ankara. Ben diyorum Ankara, sen diyorsun.
Trabzon.
Neyse.
Bize her yer Trabzon.
Paris Hilton.
<laughs> Öyle bir caps de vardı, hatırlıyor musun?
Hayır.
Hatırlamaz zaten. Çünkü öyle bir caps yok.
Önemli olan hayatsa eğer, hayat önemli değildir. Uf.
What the fuck is going on? Derim ben buna.
Evet. Evet arkadaş demek ki İngilizce de biliyormuş.
Abi bildiği diller bildiği diller Almanca, İngilizce, Rusça hariç.
What the fuck is going on? Tamam. Farsça, Latince, Japonca. Okey. Okey. Yapıyorsunuz mu? Okey okey mi? Japonca konuşuyorum Allah aşkına ya.
Ya nece?
Japonca konuştum az önce. Okey okey.
Japonca mı Yapunca mı?
Yapınca.
Japonca dediğinin farkında mısın Doğukan?
Hayır.
Adam Yapunca dedi.
Japonca. Huya.
Bana bakamayı bırak.
<laughs> Oramako buramako.
Sen espri yapma bir daha, tamam.
Ah tamam abi.
Bak daha önceki bölümde Recep İvedik trajedisini konuştuk. Ve bu bölümde gelip bana bana bırak koy yapıyorsun ya.
Ee, onu da Recep İvedik söyledi galiba.
Evet.
<laughs> Yine Recep İvedik trajedisi.
Bana netherrack lazım. O yüzden game mode alıyorum. Alayım mı?
Hayır.
Alınmaz mı?
Game modu alma.
Tamam.
Şey yap. Nether'a portal yap gidek.
Ona daha var ya.
Niye lan? 6. bölüme geldik ha.
Aynen lan, onunla hiçbir şey yapmadık lan biz.
Sen yapmadın oğlum. Ben iki tane gökdelen diktim.
Abim benim town home var, çiftlik var, küçük evim var, fırınım var. Sen neyin kafasını yaşıyorsun daha ya?
He he, Doğukan ne dediğini bilmiyor beyler. Bırakın onu.
Videodan sonra gelip bakacağım nasıl.
Tamam mı? Gelmez. Videodan sonra değil hatta videoda gel.
Yok yok. Merak etsinler.
Fazla gurur Doğukan'a vurur.
Sana vurur.
Doğukan'a vurur beyler.
Hadi yatalım. Yat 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 yat. Koş koş koş. Yat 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 yat. Bak ben kaç gündür kapı açık uyuyorum ya.
Yat.
Korkuyorum.
Kanka benim Town Hall'da 14 tane kapı var. Hepsi de açık.
Yatsana. Lan yatmıyor benim köşe benimki ya.
Yat. Adam daha benchmarking'i yeni aldı ya.
Monsters Nerdy ha.
Crafting workbench diyor. Abi girsene artık. O yatsan artık. Yattın mı? Doğukan uyu.
Evet.
İyi, ben de yattım. Sordum sarı çiçeğe, Doğukan abin var mı diye. Evet, buradan insanlığa büyük bir şey yok.
Zararda bulundu.
Doğukan abi.
Ne yavrum?
Abi.
Bu yavrum.
Abi.
Yavrum.
Bana bir kere versene.
Ekmek mi?
Evet. Bir tane.
Doğukan çıkar sen beni başta.
Doğukan Gülal.
O gönüllerin boku.
O gönüllerin çişi. O gönül...
Yaz kızım. 200 torba çimento. <laughs> Abi bugün sınıfta o aklıma geldi. Çok komik bir durumda espri yaptım. Manyak, herkes güldü ya.
Herkes güldü mü?
Evet.
Herkes gular mı?
Hele bir tane kız var, çok güzel gülüyor.
Adı ne?
Söylemeyeceğim.
Doğukan Gülal mı?
Bize video izler falan.
İzlediğini düşünemiyorum ben.
Videoyu izliyormuş. Bana mı dedin ya diyecek. Aa, sonra sıçtın Doğukan, hadi bakalım. Toparla toparlayabilirsen hadi.
Hadi. Sıçtın sıvı hadi.
<laughs> Sen kem kim kem ben çizme, ben çekmedim o videoyu. Tamam.
<laughs> Tamam.
Sıçtın.
<laughs> Sıçtın, daha fazla batıramazsın artık.
Hay kız böyle şöyle çok tatlı. Şey böyle hafiften.
Sınıfta da bir kız var. <laughs> Sadece tek kız var.
Sınıfta kız var da baya. Çok güzel biliyor ama o kız ya.
Sınıfta kaç kız kaç erkek?
Ne bileyim ya şimdi. Onu saymakla kim uğraşır ki Allah aşkına.
Dershanede mi okulda mı?
Onu söylemeyeyim kanka ya.
Söylemiştin ya oğlum. Dershane dedin ya.
Oğlum sus ya. Ayrıca benim adım bundan sonra <laughs> Mahmut.
Dershane demedin mi? <laughs> Cafer.
<laughs>
<laughs> Abdülrezzak.
Hani yakalanmamam lazım artık.
<laughs>
Neyse oğlum, sınıfta kaç tane kız var? 8, 9, 10 tane vardır ya.
Erkek 60.
Tamam işte 10'da bir ihtimal var. Yok lan, erkek daha az. Erkek mevcudu daha az.
Niye?
Öyle. Bekle bir dakika, ben gelip kapı çalıyor. Geldim.
Nereye gittin?
Kapıyı açtım.
Niye?
Bu soğukta annem dışarıda mı kalsaydı?
<laughs> Bırak dışarıda kalsın.
O zaman ve içeri gelir dayak yerdim bir de yani.
Üstüne üstlük dayak yedi.
Leaf look. Canlı yayında dayak yiyor. <laughs> İçeri çığlık sesleri falan geliyor.
Abi sen şey yapma. Sen lütfen efekt yapma.
<laughs> Sen dayak yeme.
<laughs> Aynen. Lütfen. Senin yerine ben dayak yerim.
Vallahi bana uyar kardeşim.
Senin yerine ben dayak yerim. Hadi.
Beyler senle sen, senle sen, senle sen. Sen yanın, ha dur, sana da eş bulduk, tamam gel. Gel.
<clears throat> Kanki ben iki tane ev diktim. <clears throat> İçlerini de doldurdum.
Fırlayın siz de. Şş, yapıştırın birbirinize. Çıksana sen buradan ya. Şş, ya bunlar birbirine uzaktan uzaktan. Bunlar platonik oldular ya valla.
Ne?
Neyse. Platonik. <laughs> Uzaktan uzaktan birbirlerine bakıyorlar.
Platonik aşıklar.
Şimdi bana birazcık taş lazım.
Senin senin evler kaç oda kaç salon?
Bir oda hiç salon.
<laughs>
Pardon. Bir salon hiç oda.
Benimki bir giriş başka yok.
Olsun, bir de benim madenim var ama koskocaman.
Maden.
Madenim ya.
Vay kardeşim akıyorsun hani.
Ben bir de buralara falan evler yapacağım küçük küçük böyle madene.
Ama sen yapamıyorum.
Cüceler. <laughs> Bir zamanlar cüceler yaşıyordu burada.
Cüceler. Dedeler.
Babaanneler.
Abi dedeler.
Teyzeler.
Dedeler, dayılar. Hepsi zamanında popillik yapmış.
Babalara geldik beyler.
Porno yıldızlarıdır.
<laughs> Doğukan senin videodayız ha.
Yani öyleler abi ya. Dedeler ya.